Herkese merhabalar, Ultimate Team'in 87. bölümüyle karşınızdayım. Ekranda gördüğünüz gibi Team of the Year oyuncuları geldi. Mbappe, Ronaldo ve Lewandowski şu anda paketlerde. Bizim de 168 tane paketimiz var. Buna ek olarak 12K FP de açacağız. Dün, daha doğrusu Cuma akşamı YouTube topluluk kısmında bir anket paylaşmıştım. Bu 12K FP'yi atak oyuncularında mı kullanalım yoksa bütün oyuncular paketlere girince mi kullanalım diye. %52 ile atak oyuncuları kazandı. O yüzden bugün marketteki promosyon paketlerini açacağız 12K FP ile. Ondan önce de bir Team of the Year oyuncularına bakacağız. Mbappe, Ronaldo, Lewandowski'yi bir inceleyeceğiz. Daha sonra da bir Ribery kartı geldi. Ona bakacağız. Sonra da paketlere geçeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Evet, ilk önce şu Ronaldo kartıyla ya da Lewandowski ile bir başlayalım. Ronaldo'yu en sona bırakmak istiyorum. Hatta burada Mbappe var. Direkt onunla başlayalım. Evet, Mbappe. Donatello'ydu değil mi? Abi bu kart yani <laughs> çok iyi ya, çok iyi. Yani umarım şu üçlüden biri çıkar. Yani çok güzel olur. Dribbling zaten hiç bakmaya da gerek yokmuş aslında. Yani her şeyi çok iyi. Bunu direkt, bu kartı da mesela ucuzladı herhalde ya. Ucuzlamamış galiba. 6553. 6900. Herhalde bir 7200, aynen 700'e 7'ye falan gidiyordur. Lewandowski'ye bir bakalım. Lewandowski kaça gidiyor? Oo, oh oh oh. Lewandowski bile bayağı iyiye gidiyor. Boyu 1.84. Yani o kendi klasmanındaki oyunculara göre bence çok iyi. Bitiricilik zaten şutuna bir şey diyemeyiz. O dribbling istatistiğini yansıtırsa bu kart çok zor olur yani durdurulması. Zaten 4-4. Bayağı iyi. Plase şutu var. Sağlam oyuncu. Ayağının dışıyla şut var. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Bu kartlar, adam maç oynamış. 5 maç, 7 gol, 2 asist. Ne kadara gidiyor? Daha düşüktür bence. Oo, 3. 3'ün üstüne gidiyor. Güzel. O da 300, 3200 falan ona gidiyor herhalde. Evet, son olarak Ronaldo'ya bakalım. Türklerden Ronaldo'yu çıkaran çok olmuş. Bakalım inşallah biz de çıkarabiliriz. 8600. İlk çıktığında bayağı bir düşmüştü. Böyle 6.5'a 7'ye falan düşmüştü. Ondan sonra artmış tekrar. Ha, bu kart hakkında söylenilecek bir şey yok. Çok iyi ya. Çok iyi. Yani dayanıklılık, kafa isabeti, güç, zıplama. Yani bu adam bütün kafaları alır. Kornerlerde falan inanılmaz etkili olur. Özelliklerine zaten bakmaya gerek yok. 5-4, 1.87. Harika ya. Bakalım inşallah gelir. 8640. Müthiş bir yarış var şu anda burada. 8647 oldu. Bayağı bir gidecek herhalde. Bakalım en düşük kaç?
8780 falan herhalde. Aynen. Tabii o aralara gidiyor. Çok iyi ya. Çok yüksek fiyatlar, bakalım. Ya bir tane Ronaldo çıkarsa zaten bizim takım kurtulur. Bir de şu Ribery'e bakalım. Ribery de geldi. Biraz pahalı bir kart ama geçen sene Summer Heat kartı vardı. İnanılmaz bir karttı. Ben çok oynamıştım. 94 ya da 93'tü. İnanılmaz bir karttı. 5-5 zaten oyunda öyle çok az kişi 5-5. O bakımdan mantıklı. Orta orta yani forvet kanatta biraz yok olur gibime geliyor. O yüzden forvet oynatmak daha mantıklı ama forvet için de bitiriciliği biraz düşük. Yani bunun yerine bu paraya bakmıştım ben, 850K falandı. Bunun yerine Neymar alın daha iyi. Ama tabii ki çok iyi kart ya. Yani İtalya kadrosu olanlar direkt yapabilir zaten. Dayanıklılığı da bayağı iyi. Dribbling'i zaten harika. Dengesi çok iyi. Öyle kolay kolay yıkılmıyor. Çok iyi. Yani Ribery iyi ama biraz pahalı işte. O paraya Neymar almanız daha bence mantıklı olur. Evet, şimdi 12K'mız zaten orada görünüyor. Evet, burada 168 tane paketimiz var. Bütün paketleri buradan açacağız zaten. İlk 30 paket zaten <laughs> harika. Hep mega paket ve nadir mega paketler. Başka bir şey göremedim arada. Daha iyi paketler de var tabii ki ama onlar buradan açtıkça gelecek. Promosyon paketleri var. Bunları aslında bu videoyu cumartesi çekiyorum. Bunları pazar günü de, yani pazar gününe kadar paketlerde oyuncular ama promosyon paketi bunlardan iyi gelir mi bilmiyorum. İki tane bundan açacağız. Yani aslında 6 tane bundan açmak daha mı mantıklı olur bilmiyorum ama onun şu anda tam hesabını yapamadım ya, nasıl yapsam. Ben şey düşünmüştüm. 2 tane bundan açacağım. 4K zaten direkt 8K'ya inecek. 12 tane de bundan açacaktım. 7200. Geriye 800K kalıyor. 800 FIFA points kalıyordu. 2 tane de bundan açıp bitirecektim. Neyse, ona bakarız şimdi. Şu Jumbo Nadir oyuncu paketiyle bir başlayalım. Hadi bakalım, inşallah bir şey gelir. 2000 verdik. Hadi. Hadi. Walkout. Walkout. Tamam, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Brezilya. MDO. Fabinho geldi. Tamam. Walkout'la başladık. Güzel. Güzel. Evet, arkasında Fernandinho da var. Başka zaten kulüpte kimse yok. Bunların hepsini attık. Bir tane daha açıyoruz. Hadi bakalım. Ya fazla paket açmak istediğim için diğerlerine yöneleceğim. Bunu da walkout ver. Vermedi. Board verdi. Inform. Almanya. SLO. Kim bu?
Tamam, George geldi. Tamam, bunları da gönderelim. Bunları transfer listesine atalım. Evet, 8K kaldı. Şunlardan biraz açalım. TOTY çıkma olasılıklarına baktım. %1'den aşağı diyor ama ne olacağı belli olmaz. Hiçbir şey yok. Perin geldi. Az önce göndermiştik zaten transfer listesine. Bir tane daha açıyoruz. Yanlışlıkla parayla açarım. Vallahi aklım gider. Ver bir walkout. Board da vermedi ya. Rafinha geldi. Tamam, bunları da gönderelim. 6800 kaldı. Şunu ben bir 5'e indireyim. 3 tane daha açacağım bundan. Tamam, bundan 3 tane daha açıyoruz. Ondan sonrasına bakalım. Hadi. Ver bir walkout ver. Aa, board da vermiyor ya. Şaka gibi. Ha, illa böyle 100K paket mi açmak lazım? Biz ona FIFA points yetiştiremeyiz ki. Son 2 bundan. Diğerlerini büyük bir ihtimal Jumbo Nadir oyuncu paketi açacağım. Ay, walkout sandım. Birden yanmayınca. Çok kötü ya. Bundan hiç şey alamadık daha. Bir tane board aldık galiba. Yok, inform aldık. Bunları gönderelim. Son. Bu paketten son açıyoruz. Ondan sonra Jumbo Nadir oyuncu paketi açacağım 2 tane. Ver bir walkout. <laughs> Yok. Bu paketi açmayın. Bak, bu paketi açmayın. Pakeko geldi. Tamam, şimdi 5'teyiz. Açalım. Bunu açalım. Hadi. Bir tane daha açalım. Hadi bir walkout ver ama lütfen. Walkout vermezsen çok sıkıntı. Walkout. Abi şurası bir mor yansın hadi ya. Inform. Ben Yedder. Ben Yedder'i verseydin keşke ya. Güzel. Arkası. Yine Hollandalı. Tamam. Başka bir şey var mı? Yok. Bir tane daha Jumbo Nadir oyuncu paketi. Lütfen. Bak, kolu bıraktım. Lütfen walkout ver. Yapma be. Board verdi. İtalya. Stoper. Acerbi. Değil mi? Aynen.
Evet, son 1000 FIFA points'imiz kaldı. Ne yapalım? Bir tane şundan açalım. Bir tane de 350'lik açalım. 50K'da kalsın. 50 FIFA points'te kalsın. Hadi. Hadi bir walkout. Abi bundan hiç bak, bırak walkout'u, board alamadık ya. Yok mu buradan bir Lewandowski'miz? Hadi. Hadi bak, bir tane açtım sen de üzülme diye. Yok. Abi yok yani, ya paket şansını düşürdüler hani sadece iyi paketlerden çıksın diye. Hiç gelmedi çünkü üst düzey altın oyuncu paketi de 45K'lık bir paket. Yani içinde 6 tane nadir oyuncu var. Şey gelmedi ya, board gelmedi. Evet, maalesef bir şey çıkmadı. Yani yapacak bir şey yok. Artık bu paketlerdeyiz. Hani bunlardan inşallah bir şey çıkar. Çok güzel paketler var. Çoğu galiba satılamaz ama bakalım. Yani satılamaz da çıksa olur. Yeter ki bir şey çıksın. O kadar biriktirdiğimize değsin. Yani şey de TOTY olmasa da olur diyeceğim de olsun. Böyle iyi bir oyuncu da olur. Neymar, Mbappe, Ronaldo. Bunlar da olur. Bakalım ne olacak. Bu 3 oyuncu da pazar günü saat 9'a kadar bizim saatimizde, yani saat 9'a kadar paketlerde olacak. Ondan sonra yok, 9'a kadar mı? Evet. Aynen. 9'a kadar paketlerde olacak. Ondan sonra da saat 9'da herhalde şey olmaz. Yani o gün orta sahalar gelmeyebilir. Pazartesi gelecektir herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Cuma günü ya da cumartesi hafta sonunda bütün oyuncular paketlere girecektir. O zaman bu 168 tane paketi açacağız. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir şey çıkaramadık. Umarım 168 tane paketten bir şeyler çıkar. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve eğer videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.